Ama Hayır. Halil Efendi'nin ruhunu şahit edecek şekilde. Tamam mı? Hayır. Tamam mı? Hayır. Tamam mı? Tamam. Allah şu an ne iş yapıyor deseler bana, ben derim ki Rabbim şu an meleklerine karşı Fatsadaki Efendi'nin kullarının amin demeleriyle Cenab-ı Hak iftihar ediyor derim. Şu an Mevla sizin amin sedanızı duymak istiyor. Sessiz de amin desem Mevla de duyar. Ama dinin bir de salabetini, metanetini, Müslüman'ın şecaat ve Allah'ın vermiş olduğu şerefi göstermek, onuru ortaya koymak için şöyle Osmanlı'ya yaraşır bir şekilde amin diyeceksiniz. Benim bana yarın Allah sorsa ki ne yaptın sen dünyada? Ya Rabbi diyeceğim bana sorma ki o fasetadır bu kayı garibi fakiri dinleyenler var ya onlara sor Allah'ım diyeceğim. Sizi kendime şahit tutacağım. Bana şahitlik evet. eder misiniz? Ha? Evet. Eder misiniz? Eder evet. misiniz? Beni yalnız bırakmayın ha. Ona göre benim işim zor. Siz namazda işte niyet ettin öğle namazının farzını kılmaya. Döndüm kıbleye, kıblem Kabe uydum Hazır olan imama diyorsunuz. Sizin bütün şeytanlarınız gün benim gören biniyor. Allah hocamın mesuliyetini. Onun için bizim de çok şeye ihtiyacımız var. Ama böyle delikanlı gibi diyeceksiniz ha. Geri ki mesela devlet şimdi herkes silah başına. Dediği zaman nasıl ki mazeret yok, İhtiyarım işte tepeme bindi, ben ihtiyarım koşamam. Abla da diyor ki ben hanımım ne anlarım bu işten, mazeret bitmiştir. Tamam mı? Böyle babaanne gibi, hamile gibi değil ha. Delikanlı gibi böyle. Delikanlı.